Portakal mandalina abla. Portakal mandalina abla.
Pazarda satışlar şu an için gayet güzel. Geçen haftaya göre durumlar biraz daha uygun. Havaların durumu satışları hiçbir şekilde etkilemiyor. Yani fiyatlar aynı olduğu için yani düşüş de var şu an için. Alım gücü de güzel. Yani e, şu an için e, diyebilirim ki yani yılın geçen yıla göre bu sene daha uygun diyebilirim, yani daha uygun. Pazarda e, vatandaşların pazara ilgisi gayet güzel. Hareket var. En ufak para iki yüz lirayla çalışıyor. Hiç küçük para yok ki. Biber, patlıcanla çalışıyor. En fazla biber patlıcan alıyor. Meyveye kimse yönelmiyor şu an için. Yani sebze şu an için yüz lira olduğu için yine ondan alıyor vatandaş. Bu haftanın zam şampiyonu şu an için hangi ürün? Domates. Ee, pazara insinler. Marketlerden yani pazara yönelsinler isterim. Marketler daha yüksek, pazar daha ucuz. Her zaman yine pazara gel. İstedikleri gibi, gördükleri gibi alabilirler ürünleri. Yani buyursunlar, herkes pazara insinler.